Bu saatte hala ayakta mısın?
Uyuyamadım.
Ben de çok yoruldum.
Atölyeye uğrayabildin mi?
Evet, işler yolunda. <laughs> Yarın nikaha gidecekler ya, bu gece fazla mesai yapıyorlar.
Nikah mı? Kim evleniyor?
Fahriye ile Salih, haberin yok mu?
Evleneceklerini biliyordum da gününü unutmuşum.
Ben sana yeni projemden söz ettim mi?
Hayır.
Geçen gün sizin mahallenin pazarına gittim ve aklıma harika bir fikir geldi. Bir pazar kurup marka satmak.
Pazarda marka mı satacaksın? Anlamadım.
Tabii ama öyle bildiğin gibi bir pazar değil, şık bir yer olacak. Sadece konsept pazar konsepti. Ama bu yüzden bizimkilerle aram bozuldu.
Niye?
Fikrimi beğenmediler. Aslında dinlemediler bile. Tabii gerçek neden başka. Yılmaz destek verdi ya. Sebep aslında bu. Ömer nedense aramızda Yılmaz'la bir yakınlaşma olduğunu düşünüyor. Ya da beni kırmaya çalışıyor. Bunca olaydan sonra böyle bir şey olabilir mi ya?
O kadar emin olma. Sana nasıl baktığını geçen akşam gördüm. İyi geceler.
Girin. Oo anneciğim, bu ne şıklık böyle.
Babanı zorla dışarıya çıkardım. <laughs> İyi de oldu. Önce çok söylendi ama. Seni bir türlü yakalayamıyorum artık Filiz. İki laf edemez olduk.
Karşındayım işte.
Kuşlar baban ve abinle aranın açık olduğunu söyledi.
Çünkü beni dinlemiyorlar anne. İkisi de son derece önyargılı davranıyor. Bazen onlara çok kızıyorum.
Kızmakla işler hallolmuyor kızım.
Ama ben de onlar gibi şirket için uğraşıyorum. Hem insanlar atılmasın hem de şirket bu durumdan kurtulsun istiyorum. Ve bunun için de çok iyi bir çözüm bulduğumu düşünüyorum. Ama babam beğenmedi. Zaten doğru düzgün dinlemedi de.
Babanın tecrübesine güvenmiyor musun kızım? Haklı olmasın sakın.
Anneciğim tabii ki güveniyorum. Ama yeniliğe de açık olmalı değil mi? Mesele onun bana güvensizliği zaten. Anneciğim, beni doğru bildiklerimi savunmam için yetiştirdiniz. Şimdi de benden tersini istiyorsunuz.
Bence işin içinde Yılmaz'ın olması ikisini de korkutuyor.
Sen de mi bana güvenmiyorsun anne? Yılmaz'ın samimiyetini anlamaz mıyım ben?
Bak, Yılmaz bu konuda samimi. İnan bana.
Kızım bu adama nasıl güveniyorsun anlamıyorum ki. Ne oldu? Karakteri mi değişti birdenbire? Gözünü aç Filiz. Bak yine üzüleceksin. Lütfen aç gözünü.
Bu projeden vazgeçmeyeceğim anne. Yanımda kim olursa onunla devam edeceğim. Eğer Yılmazsa Yılmaz'la.
İnşallah fazla geç kalmadan aklın başına gelir. Ne diyeyim?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.